Kayıt hazır. Tarih ayın 24'ü ve bugün Ramazan'ın ikinci günü. Ama ben videoları stokladığım için böyle 50 dakikalık, 30 dakikalık videolar göreceksiniz. Yine de söylemesi benden. Hepinize merhabalar, ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün Tekken 8 izlemelerine kaldığımız yerden devam ediyoruz ve izleyeceğimiz karakter ise Jack 8. Tekken 8. Anladın? Hani Tekken 8, hani Jack 8 olmadı mı? Okey. Okey, kapatıyorum videoyu. Bana ne ama falan. <laughs> Daha da fazla uzatmadan başlayalım. Jack hakkında düşüncelerimi söyleyeyim bundan sonrasında. Şu şekilde olacak. Jack'e karşı çok nötrüm. Bilmiyorum ne yapacaklar. Lars videosunda da hatta düşünmüştüm, hani böyle aklımda geçiyordu sürekli. Acaba Jack'i ne yapacaklar diye. Hani Jack 8 nasıl bir şey olacak abi? Hani ne yapabilirsiniz? Bakalım göreceğiz şimdi. Lars'ı güzel yapmışlar. Lars çok negatif gibi gözüküyor ama o benim hani direkt %100 görüşüm. Lars gerçekten güzel. Şimdi Jack'in güzelliğine bakacağız. Hadi bakalım. Let's go! Ay, o ses şey neydi lan? <clears throat> Yeni yemekten geldim de o yüzden biraz kusuruma bakmayın, sesim tuhaf geliyor olabilir. Uyudum, uyandım, tak diye yemeğimi yedim, sonra kalktım video. <laughs> Bir dakika. Hop. High Tech Annihilator. Yüksek teknoloji öldürücü. Öldürücü değil ya. Teknoloji desin. Hemen. Jack 8! Oh. Yok edici diyebiliriz aslında Destroyer tarzı da. Neyse o. Sesler ne? Sesler ne? Karaktere ses eklemişler. Urayım. Urayım. <laughs> Aa, aynı sesleri çıkarıyorum. Oraya. Bu değildi. Yani bu olmasaydı olmazdı zaten. Bayağı güzel gözüküyor bu arada. Wow. Of. Boom. Get wrecked son. Hop. Bu ne? Ne oluyor? <laughs> Oha. A. Bu. Biu. <laughs> Göster bakalım Rage Art'ın ne senin? Real Gun. Boop. <laughs> İnsana mı dönüştürüyorlar lan Jack'i? O nasıl görünüş? Güzel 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 güzel.
Güzel güzel. Bir duyuru da geçeyim bu arada. Videoyu hemen döngüde olduğuna emin olayım. Aynen. Şu andaki görmüş olduğunuz videonun öncesinde yanlış hatırlamıyorsam Lars videosunun hemen sonrasında Kazuhiro Harada bir açıklama yaptı ve dedi ki artık hiçbir şekilde kopya karakterler olmayacak, klon karakterler olmayacak ve ekstradan iki tane daha yeni trailer göreceğiz.
16.
O yüzden geleceğe iyi bakın çünkü yani Tekken bayağı gelişiyor. Harada ve Ikeda'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Ikeda? Aa, hatırlamıyorum. Ikuzo falan diyor böyle. İyi bir şekilde Tekken 8'i inanılmaz haline sokacaklar. Galiba Prime Tekken bu olacak. Açık ve net söyleyeyim. Karakter çok şık duruyor. Ben Jack konusunda çok sıfır bir insandım. Ne oynuyorum, ne oynayanlardan nefret ediyorum, ne seviyorum. Hani ha Jack de varmış arada sırada falan diyordum. Bayağı Jack güzel bu arada. Ben beğendim. Acayip güzel duruyor. Lars da öyle. Bop bop bop. Boom. Heat. Bop bop. Yalnız bu direkt combo bitirici ya. Acaba onun dışında başka bir şey yapılabilir mi orada? Bu arada tahminimce şu an bu yapılan hareketlerin çoğu şeyle yapılıyor. Hatırlarsanız ilk, uzun bir 40 dakikalık bir videomda Tekken 8'i anlatan bir videomda şey demiştim. Ya işte controller setup'ı hani stylish setup'ı anlatıyorlardı. R2'ye mi basılı tuttum bir şeydi o. Hatırlamaya çalışıyorum. L2 L2'ydi galiba. Ya da L1. Hatırlamıyorum. Çok da umurumda değil açıkçası. Onu zaten ben değiştireceğim, o belli. Gidip o galiba onun kombolarını yapıyorlar. Hani hatırlarsınız belki üçgen üçgene üçgene basınca işte başka bir combo, üçgen L1'e basılı tutup işte R2'ye basarsanız ondan sonrasında tuşlara abanırsanız daha değişik bir combo gibi gibi. Hani execution'a sahip olmayan insanlara da bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Ben Tekken'i acayip sevmeye başladım son zamanlarda. Çünkü nedeni şu. Zaten sevdiğim ve top tier olan bir oyundu Tekken benim açımdan. Nasıl diyeceksiniz hani o kadar oyun arasında gerçekten top 1'in Tekken mi diye.
Yani tok şey yani tok mu? Ya top 5'ime girer. Top 2'de Tekken var. Neden diye soracaksınız. Nostalji oyunu, en sevdiğim karakterlere sahip ve çok fazla örnek aldığım karakter var arada. O yüzden ya Tekken gelişiyor. Tekken bayağı güzel gelişiyor. Eğer bir sıkıntı olmazsa inşallah Jack oynamak da nasip olur. Bayağı güzel görünüyor. Ben bayağı beğendim. Ya bir şey söyleyeceğim. Jack'in sesi bana çok benziyor. Benim kulağımdan. Bu biraz tuhaf mı? <laughs> Hadi bakalım. Bir like'ımızı da atalım. Bu arada bir saat öncesinde yayınlandı. Şu an saat söylüyorum. Saat 8'i 9 geçiyor. Ayın 24'ü. Ramazan'ın içerisindeyiz. Tekrardan herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin alnından öpüyorum efendim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Revanchist out.